Bana bak. Anlaşmayı unutup ters bir hareket yapayım deme ha.
Merak etme sen. Senden daha çok istiyorum Onur'u yemeyi ben. Zaten bu benim son şansım.
İlkini sonunu bilmem. Yanlışın olursa yakarım seni amirim.
O iş bende.
Merak etmeyin Tevfik Müdürüm. İçerideyiz.
Hatay günlerdir bu olayla çalkalanıyor. Birazdan mahkemeye getirilecek olan Onur Akbay'ın ifadesi merakla bekleniyor. Aldığımız duyumlara göre kendisine emniyet girişinde de suikast girişiminde bulunulmuş.
Bes be. Abime bak. Allah'ını ölürüm senin. Bak abi gördün mü? Bütün emniyeti yıkmışlar adliyenin önüne.
Bakkal çırağı yakalanmadı oğlum. Onur Akbay yakalandı.
Lan Faysal Aziz! Bu maç daha bitmedi lan!
Abi silah patladı abi.
Lan Tevfik! Oğlum Allah beni öldürmeyi nasip etmeyecek lan size!
Arkamızdan gelenler var. Koruyun bizi.
Ambulans ayaklar! Faysal mı gönderdi lan sizi? Bırak! Lan! Amına koyduklarım! Bırak!